Sorularınızı ve benimle ilgili merak ettiğiniz her şeyi telefonda cevaplıyorum. Arayın, sizin sorunuzu da cevaplayayım. Numaram önce 900 900, sonra 306. Bekliyorum.
Türkiye'nin en çok aranan kadını Sibel Gökçe sizi Amerika'ya götürüyor.
Haydi Amerika'ya. Baş başa.
Hemen arayın, Sibel Gökçe ile Amerika'ya siz gidin.
Benimle Amerika'ya kim gelir?
900 399 666.
Görüntülü kapı telefonu. Güvenliğiniz için. Üstelik taksitle. Aşkan Beşiktaş'ta.
Takıl bana, hızlı yaşa, haydi ama!
Hülya Avşar size Aprilia Extrema marka 3 yarış motosikleti armağan ediyor. 0900 910 11 11 arayın. Süper Aprilla'lar hayatınıza hız katsın. Çok arayın, şansınızı arttırın.
Takıl bana, hızlı yaşa, haydi ama! Bu müthiş yarış motosikletleri sizin olabilir. Kaskı da benden.
Hülya Avşar Aprilia Extrema hattı. 0900 910 11 11.
Spor gazetesinden tüm okurlara futbol fıkraları kitabı. Yarın sporla bedava. Bu kitaptaki fıkralarla çok gol atacak, çok puan toplayacaksınız. Gülmekten kırılacaksınız. Unutmayın, futbol fıkraları kitabınız yarın sporla bedava. Spor, taraftarın sesi. Sadece 5000 lira.
İnsanlar konuşarak anlaşır.
Biz çok mutlu bir aileyiz. Bu evde ne Brezilya dizisi olay olur ne Brezilya maçı.
Çünkü kocam akıllı davrandı. Bir arçelik daha aldı. Uzun taksitlerle. Kolayca.
Ne demişler? İki Arçelik uzaktan kumanda giren eve kavga girmez.
Dünya Kupası heyecanında Arçelik'te mükemmel seyirler.
İlvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman.
Yeni şekersiz damla sakızınız. İlvanlım. Baycan'dan İlvanlım.